Türkiye'de başka bir örneği olmayan değerli arkadaşlar, beş partinin temsil edildiği bir belediye meclisinde oy birliğiyle kararlar alınabiliyor olması bu şehir için bir gurur vesilesidir. Buna katkı yapan bütün belediye meclis üyelerine, geçtiğimiz dönem birlikte çalıştığımız bütün belediye meclis üyelerine bir kez daha teşekkür ediyorum. Bizden dolayı onlar da cezalandırıldılar. Ne yazık ki Türkiye siyasetindeki gerilim, kutuplaşma, güvenlik politikaları, terörle mücadele ne derseniz deyin, bütün bu alanın, bizim dışımızdaki alanın sonucu olarak Kars'a kayyum atandı. Ben kayyum atanmaması için elimden gelen çabayı sarf ettim. Değerli arkadaşlar, bunu belki kamuoyuna çok açıklamadık ama artık bunları konuşacağız bu bir ay boyunca. Kayyum atanacağı hemen hemen belli olunca, yani H D P'li bütün belediyelere kayyum atanıp geriye sadece birkaç ilçe ve Kars kaldığında ben Kars'a kayyum atanmasın. Kars farklı bir sosyolojiye sahip. Geçmişte Cumhuriyet kurmuş, Türkiye Cumhuriyeti'nden önce Cumhuriyet kurmuş neredeyse tek şehir. Şurayla yönetilmiş geçmişte. Dolayısıyla Kars'ı böyle bir kimliğin diğer kimliğe baskı yaptığı, dışladığı bir şehir haline getirmeyelim, buna izin vermeyelim diye değerli arkadaşlar partilerin meclis üyeleriyle görüşmeler yapmıştım. Bu meclis üyeleri hala hayatta, bu şehirdeler. İsterseniz teyit için sorabilirsiniz. Yani dedim ki evet, belli ki her yere kayyum atanıyor. Muhtemelen bir süre sonra Kars'a da atanacak. Kars'a kayyum atanmamasının bir yolu var, bir formülü var. Kanun çok açık. Kanun diyor ki belediye başkanı istifa ederse belediye meclisi ilk toplantısında önce belediye başkanını seçer. Gündemin ilk maddesi bu olmak zorundadır. Değerli arkadaşlar, ben feragat ederek gözaltına alınabileceğimi, tutuklanacağımı bile bile daha önce grup başkan vekilliğinden feragat edip nasıl bu şehre hizmet için bu göreve talip olduysam aynı şekilde belediye başkanlığını bırakmayı da bilirim. Yeter ki bu şehre kayyum atanmasın. Belediye başkanı evet en çok temsil edilen parti H D P ise, meclis üyesi en çok H D P'de ise yine H D P'li olsun. Ama belediye başkan yardımcıları da aldıkları oy oranında kabul eden diğer partilerin meclis üyelerinden oluşsun. Dolayısıyla beş grup her birisi bir şekilde belediyede temsil edilsin, şehir birlikte yönetilmeye devam etsin. Değerli arkadaşlar, benim bu çağrıma ne yazık ki bunun altını çizerek söylüyorum, o zaman mensubu olduğum parti dahil kulak tıkandı. Yani sanki kayyum atanırsa atansın modunda hareket edildi. Elbette ki kayyum atanmasının sorumlusu biz ya da mensup olduğumuz parti değildi. Ama belli ki Türkiye'de bir kayyum politikası varsa biz bunun önüne geçmek için çözüm üretmek zorundaydık. Siyasetin görevi arkadaşlar sadece siyaseti ağlama duvarına çevirmek değildir. Sadece öfkeyi yönetmek değildir. Sadece tepkiyi manipüle etmek değildir. Siyasetin görevi gerilimi bitirecek çözüm üretmektir. Biz kendimizce böyle bir çözüm bulmuştuk ama bu çözümü Gözaltına alınmadan önce uygulamaya çalıştığımda da ne yazık ki diğer partilerin olumlu bir takım mesajlarına rağmen kendi partimiz içerisinde bir karar çıkartamadık değerli arkadaşlar. Bunu yalanlayacak birisi varsa partinin genel merkez yöneticileri de ortada, bu ildeki yöneticiler de ortada. Çıksınlar hayır desinler, böyle olmadı. Değerli arkadaşlar, gözaltımın son gününde, yani yedi gün geçmişti, artık sekizinci gün cuma günüydü. Bir kez daha denedim, cezaevinden denedim. Avukatlar aracılığıyla hem H D P Genel Merkezi'ne haber gönderdim, hem de Kars'a haber gönderdim. Dedim ki bakın ben bugün Perşembe akşamı, yarın Cuma sabahı muhtemelen mahkemeye çıkartılacağız. Mahkeme muhtemelen bizi tutuklayacak. Tutukladıktan sonra zaten kayyum atanacak. Uygulama belli. Yani görevinin başında olmadığı için yerine kayyum atanıyor. Uygulama her yerdeki gibi Kars'ta da böyle olacak. Bunun önüne geçebiliriz. Perşembe akşamı ya da Cuma sabahı ben istifamı vereyim. Cuma günü öğleden sonra saat ikide belediye meclisinin rutin toplantısı var. Cuma günü ikide de belediye meclisi daha önce konuştuğumuz üzere diğer partilerin meclis üyelerinde kabul ettiği biçimde Kars yereldeki H D P yöneticileri ve belediye meclisinde birlikte çalıştığımız eş başkanımız, diğer meclis üyesi arkadaşlarımızın da bilgisi dahilinde uzlaşarak bir yeni yönetim oluştursun ve dolayısıyla da belediyenin ilk meclis toplantısında eğer yeni başkan, yeni başkan yardımcıları belirlenirse kayyum atamanın koşulları ortadan kalkmış olur. Çünkü benimle ilgili özel bir durum, hani belediye başkanının kendisi tutuklandığında kayyum atanıyor. Partiye kayyum atanmıyor ki, şehre kayyum atanmıyor ki, belediye meclisine kayyum atanmıyor ki. Ben kendi iddialarımdan vazgeçmiş olayım, belediye başkanlığından feragat edeyim ve yani Kars'a çok net biçimde bir yeni şura rolü oynayabilecek bütün partilerin temsil edildiği bir yönetimi armağan edelim ve hiç olmazsa Türkiye'nin şu kadar şehrinde bu sorunun otuz yıldır çözülememesinden dolayı kayyum atanırken bari Kars'a kayyum atanmasın diye elimden geleni yaptım. Değerli arkadaşlar, yine avukatlar bana parti genel merkezinden olumsuz görüş getirdiler. Hayır dediler, böyle bir şey yapılamaz, bu mümkün değil, biz bunu doğru bulmuyoruz, siz asla istifa etmeyin. Değerli arkadaşlar, benimle ilgili yapılan sosyal medyada yürütülen karalama kampanyasındaki istifa hikayesinin aslı astarı budur. Utanmadan, yüzsüzce, bir de sanki ben keyfim için, kendi koltuğum için istifa etmişim gibi Kars'ı bıraktın, kaçtın, yok istifa ettin gibi bir karalama kampanyası yürütüyorlar. Değerli arkadaşlar, H D P'nin il yönetimi de ortada, genel merkez yönetimi de ortada. Benim istifa ile ilgili bütün niyetim, bütün çabam bu şehre kayyum atanmasın diyeydi. Ama bu konuda üzerine düşeni yapmayanlar, Gerekli yapıcı sorumluluğu üstlenmeyenler şimdi sanki ben başka bir niyetle bir istifa süreci işletmişim gibi kampanya yürütüyorlar. Arkadaşlar biz herkesle her konuyu tartışmaya açığız. Cesareti olan varsa, yüreği olan varsa ister belediyeciliği konuşuruz, ister Türkiye siyasetindeki kutuplaşmayı, kamplaşmayı ve siyasi partilerin bu ateşe odun taşımasını konuşuruz. Biz bu şehri, en azından bu şehri değerli arkadaşlar, bu yangından korumak istiyoruz. Bu partilerin kendi hırslarıyla, sadece oylarını yüksek çıkartma hesabıyla ve kişilerin şahsi çıkar, şahsi menfaatini şehrin çıkarının, ülke çıkarının önüne, üzerine koymasına karşı yola çıktık. Dolayısıyla da bu ateşi Kars'tan yakacağız. Türkiye görecek, Kars bir örnek ortaya koyacak. otuz bir Mart akşamı bu şehir nasıl birçok şeye öncülük yaptıysa bağımsız bir il belediye başkanlığı konusunda da bu örneği ortaya koyacak. Hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sağ olun. Eğer sorunuz varsa cevaplarız, yoksa bitirelim.
Başkanım, bu konuyu ilk defa Kars'ta mı açıkladınız ilk defa?
Evet, ben sosyal medyada ve başka bir takım televizyon kanallarında biraz üstü kapalı biçimde aktarıyordum. Ama belli ki bazıları gereken mesajı almamışlar. Bu bir ay boyunca bunu bütün ayrıntısıyla isteyen herkesle her platformda da konuşacağız. Ayrıntı bundan ibarettir. Tersini iddia eden birisi çıkarsa gayet tabii yüzleşiriz. Sizin önünüzde de, yani bu şehirdeki yayın organlarının huzurunda da birlikte bunu konuşmaya varız.
Sayın Başkan, e, geçtiğimiz günlerde